Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için güncel fiyatlı e, temel gıda ürünlerini göstermek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, ben destek olmayı lütfen unutmayın. Ben destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım BİM'de ne gibi güncel fiyatlı ürünler var, hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın bir de şöyle yoğurt, Dost yoğurt var. üç kiloluk, fiyatı ise hemen şöyle göstereyim. altmış dokuz lira elli kuruş. Böyle Dost yoğurdun fiyatı üç kiloluk bir ürün. Hemen burada indirime düşen Güney yoğurtlardan var. beş kiloluk. Fiyatları ise doksan yedi lira elli kuruştan seksen dokuz liraya düşmüş. Ve Dost yoğurdun şöyle iki buçuk kiloluk olanlarından var. Bunlar da böyle yarım yağlı olarak geçiyor. Bunlar da fiyatları şu an indirimde kırk dokuz lira elli kuruştan kırk dört lira elli kuruşa düşmüş. Hemen burada ise yine e, şu şekilde Dost yoğurdun yine tam yağlı bir buçuk kiloluk olanından var. Fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Bu da bir buçuk kiloluk bir ürün. Hemen burada ise bakın şöyle bunu da göstereyim. Bu da beş yüz gramlık on beş lira elli kuruş. Ve bir de şöyle Dost yoğurdun yine yarım, e, yarım yağlı yoğurdu var. bir buçuk kilogramlık, fiyatı otuz beş lira elli kuruş. Hemen şurada ise bakın e, kaymaklı tava yoğurdu var. Bunun da fiyatı elli dört lira arkadaşlar. Ve e, bir buçuk kiloluk bir de şöyle Dost markasının süzme yoğurdu var. Fiyatı elli altı lira elli kuruş. dokuz yüz gramlık bir ürün. Hemen şurada ise zaten Tork'un ayranı otuz dokuz lira. Böyle bu iki litrelik bir ürün ve Dost'un o da bir buçuk litre yirmi altı lira elli kuruş. Bu şekilde böyle ürünler. Hemen burada indirimli ürünler de var. Bakın şöyle altın süt var. Bu da fiyatı yirmi üç liradan yirmi bir lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Böyle bir kiloluk bir ürün ve bir de günlük sütlerden var. Onlar da yirmi bir liradan on dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Böyle günlük sütler. Bunlar da şu an indirimde. İndirimde farklı ürünler de var. Hemen onları da göstereyim sizlere. Bakın şurada ise bakın böyle peynir var. Süzme peynir. E, Dost markasının süzme form peyniri beş yüz gramlık, fiyatı ise kırk altı lira. kırk altı liradan otuz dokuz liraya düşmüş. Ve hemen burada ise Güney markasının tam yağlı tost peyniri yüz doksan beş liradan yüz yetmiş dokuz liraya düşmüş. Bu da şu bir buçuk kiloluk bir ürün, bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Yurdum markasının domates salçası, bu da sekiz yüz otuz gramlık. Şöyle de göstereyim sizlere, otuz dört lira elli kuruş bunun da fiyatı. Hemen burada ise Tukaş markasının e, bu da yedi yüz gramlık, fiyatı e, otuz dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Böyle ürünler. Bu da dediğim gibi otuz dokuz lira elli kuruş yedi yüz gramlık. Bu da sekiz yüz otuz gramlık. O da otuz dört lira elli kuruş. Böyle salça fiyatları. Ben sizlere şimdi çayları da göstereyim. Çay fiyatlarını. Bunlar güncel fiyatlı, bilginiz olsun. Sizler için güncel fiyatlı çekiyorum.
Ee, Berk markasının Earl Grey, bakın bu böyle kırk sekiz adet demlik poşet çay, fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle kırk sekiz adet var içerisinde, yirmi yedi lira elli kuruş. Hemen Berk markasının demlik poşet çayı da var. Şöyle de göstereyim sizlere. kırk sekiz adet var içerisinde, bunun da normal olanı fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Lipton'un yine Earl Grey çayı var. Bu da kırk sekiz adet var içerisinde. Fiyatı ise kırk beş lira. Hemen şuraya da bakalım. Ee, Berk markasının şöyle Rize siyah çayı var. Şöyle de göstereyim hemen. Bunun da fiyatı ise yetmiş altı lira. bir kiloluk dökme çay Berk markasının ve Çaykur'un şöyle bir kiloluk böyle e, dökme çay. Böyle siyah dökme çay. Fiyatı ise e, yüz on dokuz lira elli kuruş. Hemen şurada bakalım. Burada ise Berk markasının Harman siyah çayı var. bir kiloluk dökme çay. Fiyatı ise yetmiş dört lira elli kuruş. Hemen şurada ise bakın şöyle e, Çaykur'un kamelya çayı. Bu da böyle bir kiloluk dökme çay. Fiyatı ise yüz beş lira. Bu şekilde çay çeşitleri. Hemen Berk markasının Earl Grey böyle fincan poşet çay var. Bu da böyle yirmi beş adet var içerisinde. Fiyatı ise on beş lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Abdullah Efendi'nin şöyle kahvesi var. yüz gramlık Türk kahvesi. Fiyatı ise on dokuz lira elli kuruş. Ve kuru kahveci Mehmet Efendi'nin ise o da yüz gramlık kahve, Türk kahvesi yirmi, yirmi dokuz lira elli kuruş. Hemen burada ise Abdullah Efendi böyle aromalı kahvelerinden var. Şöyle e, naneli çikolatalı hazır Türk kahvesi, farklı farklı kahveler var. Fiyatları ise on dört lira elli kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle Doğadan markasının bitki çayları var. Form kiraz saplı e, yeşil çay limonlusu var. Böyle Doğadan markasının bitki çayları. Onlar da paket, her bir pakette yirmi adet var. Fiyatı ise e, yirmi yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Ve şöyle Berk markasının bakın tomurcuk Earl Grey aromalı siyah çayı var. Bu da yüz gramlık bir ürün. Fiyatı ise on beş lira. Hemen şuna da bakalım. V I P markasının Gold, e, Gold çözülebilir kahvesi var. Bu da otuz beş lira elli kuruş V I P markasının. Hemen burada Nescafe'nin klasik çözülebilir kahvesi var. Şöyle kırk dört lira elli kuruş. Bu da yüz gramlık bir ürün. Ve şöyle Jacobs var arkadaşlar. Jacobs Cranat Gold olarak geçiyor. Bu da yüz, yüz gramlık böyle cam kavanozda, fiyatı ise altmış dokuz lira elli kuruş. Böyle bir ürün. Ve hemen burada ise bakın V I P markasının klasik çözülebilir kahvesi de var. Fiyatı otuz bir lira elli kuruş. Ve hemen şuna da bakalım. Jacobs'un şöyle barista filtre kahvesi kırk dört lira elli kuruştan e, yirmi dokuz liraya düşmüş, bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın V I P markasının kahve beyazlatıcısından var. Bu da iki yüz gramlık, fiyatı yirmi altı lira elli kuruş arkadaşlar. Hemen şuna da bakalım. Çaykur'un tiryaki çayı var. Bu da beş yüz gramlık. Şöyle beş yüz gramlık dökme çay. Fiyatı ise elli sekiz lira elli kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise yine Berk markasının tiryakim siyah çay var. bir kiloluk dökme çay. yetmiş yedi lira elli kuruş. Hemen burada Kareli markasının Rize çayı var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı şu an maalesef göremedim. Heh, şuradaymış. E, altmış dokuz lira elli kuruş bunun da fiyatı. bir kiloluk bir ürün. Doğuş markasının şöyle bir kiloluk dökme çayı var. Siyah çay. Fiyatı ise yüz on altı lira elli kuruş. Ve hemen burada ise Kareli markasının filizi var. Bu da bir kiloluk dökme çay. Bunun da fiyatı doksan sekiz lira elli kuruş. Hemen şurada bakalım. Burada ise bakın böyle e, Fisko Birlik e, çay tanesi diyor. Bu da bir kiloluk dökme çay yetmiş iki lira elli kuruş bunda fiyatı. Ve hemen burada ise Çaykur'un şöyle tiryaki çayı var. Bu da bir kiloluk dökme çay. Bunun da fiyatı ise yüz on yedi lira elli kuruş. Çaykur'un böyle bir kiloluk çayı. Hemen burada ise Of çay e, tiryakisine var. Bu da beş yüz gramlık elli yedi lira elli kuruş fiyatı. Hemen burada ise şöyle Çaykur'un Rize turist çayı var. Bu da beş yüz gramlık. Bunun da fiyatı ise altmış dört lira elli kuruş. Filiz markasının bakın şöyle bir de çayı var. Bu da beş yüz gramlık. Fiyatı ise kırk lira. Ve Berk markasının şöyle bergamot aromalı siyah çayı var. beş yüz gramlık kırk iki lira fiyatı. Hemen Berk markasının Gold Seylan çayı var. Fiyatı ise yüz on dokuz lira elli kuruş. Bu da dört yüz gramlık bir ürün. Hemen şunlara da bakalım. Burada ise bakın kahve çeşitleri var. V I P markasının lattesi iki buçuk lira. Şöyle bakın latteler böyle. Bu da böyle fındık aromalı, üçü bir arada iki buçuk lira. Hemen bir de ikisi bir arada var. V I P markasının kahveleri iki buçuk lira. Hemen şurada ise bakın Nescafe'nin var dört lira. Bakın üçü bir arada, ikisi bir arada dört lira fiyatları. Ve V I P markasının üçü bir arada, o da iki buçuk lira. V I P marka, e, Nescafe'nin şöyle onlu paket, ekonomik paket olarak geçiyor. İkisi bir arada. Bir de şöyle üçü bir aradalar var. Bunlar da fiyatlar otuz bir lira elli kuruş. Hemen bakın burada ise şöyle Bilibili markasının yumurtası var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise kırk dört lira yetmiş beş kuruş. Şöyle on beşli L boy, büyük boy oluyor. Fiyatı ise kırk dört lira, kırk dört lira yetmiş beş kuruş arkadaşlar. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise böyle farklı yumurtalar var. Farklı yumurta çeşitleri. Şöyle göstereyim. Bu da böyle X large olarak geçiyor. yirmi adet varmış bunda içerisinde. Şöyle e, bu da böyle Dediğim gibi yirmili, fiyatı ise yetmiş lira arkadaşlar şöyle. Hemen bir diğer yumurta seçeneği ise o da Bilibili markasının M boy orta boy yumurtası. Bu da böyle otuzlu yumurta. Şöyle de göstereyim sizlere, fiyatı ise yetmiş sekiz lira arkadaşlar. otuz adet var M boy. yetmiş sekiz liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen burada ise şöyle Çaykur'un bu şekilde siyah çayı var. Şöyle göstereyim sizlere. bir kiloluk yetmiş dokuz lira elli kuruş fiyatı. Hemen Başan markasının şöyle kuru fasulyesi. Bakın böyle minik minik kuru fasulyesi bir kiloluk. Fiyatı ise yirmi altı lira elli kuruş. Hemen burada ise bakın Başan markasının pilavlık pirinci var. otuz yedi lira elli kuruş bunun da fiyatı. Şu şekilde bakın. Böyle. Fiyat burada ise bakın şöyle Saban markasının nohutu var. iki buçuk kiloluk. Fiyatı ise yetmiş altı lira elli kuruş. Bunun da böyle bir fiyatı var. Bu şekilde. Hemen burada ise Sole markasının ayçiçek yağı. Bunlar da böyle beş litrelik böyle ayçiçek yağları. Şöyle de göstereyim sizlere. Sole markasının fiyatı ise yüz kırk yedi lira arkadaşlar. Şöyle yüz kırk yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunun da böyle beş litrelik ayçiçek yağı arkadaşlar. Hemen burada ise bakın şöyle İnci markasının ayçiçek yağı da var. Bu da yine beş litrelik bir ürün. Hemen şöyle de bir göstereyim sizlere. Bakın. Bunun da fiyatı ise yüz otuz dokuz lira elli kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Turna markasının şöyle pamuk yağı var. Şu pamuk yağının fiyatı ise yine bu da beş litrelik bir ürün. Fiyatı da şu an indirimde. Bakın yüz elli dokuz liradan yüz kırk dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Ve yine Sole markasının bakın böyle iki litrelik ayçiçek yağlarından var. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı ise yetmiş yetmiş üç lira elli kuruş. Hemen burada ise bakın yine bir litrelik Sole yağlarından var. Bunun da fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Böyle ürünler. Hemen burada ise Abalı markasının şöyle ayçiçek yağı var. Bu da yine böyle bir iki litrelik böyle Abalı markasının ayçiçek yağı. Fiyatı altmış dört lira elli kuruş. Hemen burada ise bakın böyle e, Sırım markasının şu şekilde şöyle de göstereyim sizlere. Zeytinyağı iki litrelik bir ürün bu da. Fiyatı ise e, iki yüz, bakın böyle iki yüz elli dokuz lira arkadaşlar. Bu da böyle iki litrelik böyle e, zeytinyağı. Böyle Rivera zeytinyağı. Hemen burada ise bakın natural sızma zeytinyağı da var. Bu da böyle bir litrelik bir ürün. Fiyatı ise e, yüz elli dokuz lira bu da. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise Komili markasının şöyle e, sızma, natural sızma zeytinyağı var. Bunun da fiyatı ise yüz seksen dokuz lira. bir litrelik bir ürün. Hemen yine Komili markasının e, Rivera zeytinyağı da var. Bu da bir litrelik bir ürün. Bunun da fiyatı ise yüz yetmiş dokuz lira. Hemen burada ise bakın şöyle bunu da göstereyim. Ee, Başhan markasının şu şekilde böyle bir kiloluk nohutu var. Fiyatı ise yirmi altı lira elli kuruş arkadaşlar bu da. Ve hemen şurada ise Saban markasının şöyle göstereyim. Bu da Saban markasının nohutu. Fiyatı otuz bir lira elli kuruş bu da. Ve bir de şöyle beyaz nohut var. Bunun da fiyatı kırk yedi lira elli kuruş. Yine Saban markasının. Ve hemen burada ise Saban markasının iri kuru fasulyesi var. Bunun da fiyatı ise kırk iki lira elli kuruş. bir kiloluk. Hemen şurada ise yine e, kuru fasulye var. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı otuz altı lira arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle Saban markasının bir de şöyle yeşil mercimeği var. Fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş. Böyle yeşil mercimek yirmi yedi lira elli kuruş fiyatı var. Arkadaşlar bakın şöyle Saban markasının yerli e, mercimeği var. Şu şekilde bakın böyle kırmızı yerli mercimek. E, bunun fiyatı yirmi dört lira elli kuruş. Böyle bir kiloluk bir ürün bu. Hemen şuraya da bakalım. Burada yine Saban markasının bu da böyle e, ithal mercimek. Bu da kırmızı mercimek yirmi iki lira elli kuruş bunun da fiyatı. Bu şekilde. Ve hemen şurada ise şunu da göstereyim sizlere. Yine Saban markasının köftelik bulgurundan var. Bakın şöyle gayet güzel bir bulgur. Ee, köftelik bulgur on beş lira elli kuruş bunun da fiyatı. Şöyle bir ürün. Hemen şurada ise yine Saban markasının bir kiloluk şöyle pilavlık bulgurundan var. Bunun da fiyatı ise on beş lira elli kuruş. Şöyle gayet güzel de görünüyor tanesi. Hemen şurada ise e, Lezzeti Efsane markasının basmati pirinci var. Bu gerçekten güzel oluyor. Şöyle bu basmati pirinç kırk dört lira elli kuruş. Bu da böyle bir kiloluk bir ürün. Şu şekilde bakın. Hemen burada ise şöyle göstereyim. Ee, Yasemin kokulu pirinç var. Ee, bu da yine bir kiloluk yirmi dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle Yasemin kokulu pirinç. Bu da dediğim gibi bir kiloluk bir ürün. Hemen burada ise şöyle e, ekonomik pirinç var. Bu da böyle ithal ekonomik pirinç. Bu da şöyle bir kiloluk, e, fiyatı ise yirmi bir lira elli kuruş arkadaşlar. Böyle ekonomik pirinç olarak geçiyor. Bir kiloluk yirmi bir lira elli kuruş. Hemen burada ise bakın e, yerli pirinç var. Şöyle yine Efsane markasının. Bu da bir kiloluk bir ürün. Fiyatı ise otuz iki lira elli kuruş bu da. Bu da gayet güzel böyle bir pirinç. Hemen burada ise Efsane markasının şöyle baldo pirinci var. Bu da gayet güzel bir ürüne benziyor. Baldo pirinç kırk bir lira elli kuruş bunun da fiyatı. Bakın bir kiloluk bir ürün bu da. Hemen şurada ise e, ekonomik pirincin bir de e, Bu şekilde iki buçuk kiloluk olanı var. Böyle ekonomik pirinç. Fiyatı ise elli iki lira elli kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise yine yerli pirincin bir de şöyle iki buçuk kiloluk olanı var. Bu da iki buçuk kilo ve fiyatı ise yetmiş yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Bu da böyle iki buçuk kiloluk. Hemen burada ise bakın şöyle e, Efsane markasının bir de şöyle Osmancık pirinci var. Bu da yine iki buçuk kiloluk bir ürün. Fiyatı ise seksen iki lira elli kuruş arkadaşlar. Ve tabii ki bir de ballı pirincin bir de şöyle iki buçuk kiloluk olanı var. Hemen bunu da göstereyim sizlere. Bakın şöyle. Bunun da fiyatı ise doksan yedi lira elli kuruş. Bu da iki buçuk kiloluk doksan yedi lira elli kuruş. Sizler için güncel çekiyorum. Güncel fiyatları arkadaşlar, bilginiz olsun. Hemen burada ise e, Bize bir markasının, bu sanırım yeni gelmiş Bize bir markasının şöyle e, ithal pil, e, pilavlık pirinci olarak geçiyor. Bakın şöyle de bir görüntüsü var. Şu şekilde. E, fiyatı ise e, otuz yedi lira elli kuruş. Çok uygun bir fiyatı var. iki buçuk kiloluk fiyatı otuz yedi lira elli kuruş arkadaşlar, bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle mantı var. Şöyle Ekmecik markasının mantısı. Şöyle bir mantı. E, fiyatı on üç lira elli kuruş. Bu da şöyle dolgusuz mantı beş yüz gramlık on üç lira elli kuruş. Hemen şurada ise yumurtalı erişte var. Yine Ekmecik markasının ev yapımı erişte olarak da geçiyor. Fiyatı ise on dört lira. Bu şekilde. Ve e, Cardella markasının tel şehriyesi. Bunun da fiyatı sekiz lira. Bu da beş yüz gramlık bir ürün. Hemen burada Filiz markasının arpa şehriyesi var. Bu da beş yüz gramlık bir ürün. Fiyatı ise on dört lira yirmi beş kuruş. Şöyle arpa şehriye Filiz markasının. Cardella markasının arpa şehriyesi ise o da fiyatı sekiz lira. Bu da böyle beş yüz gramlık bir ürün arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen burada ise yine Filiz markasının şöyle bir boncuk makarnası var. Bu da beş yüz gramlık on dört lira yirmi beş kuruş fiyatı. Hemen şurada ise bakın yine bakın böyle Cardella'nın boncuk makarnası, fiyatı ise sekiz lira. Ve şöyle Cardella'nın ince uzun makarnası var. Bunun da fiyatı sekiz lira. Şöyle göstereyim. Hemen burada ise Filiz markasının şöyle e, burgu makarnası var. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatı on dört lira yirmi beş kuruş. Ve Cardella'nın şöyle burgusu var. Hemen şöyle bir göstereyim burgu makarnası. Bunun da fiyatı sekiz lira arkadaşlar.
Fiyonk makarnası var Cardella'nın. Fiyatı ise yine sekiz lira. Bakın burada ise Filiz markasının fiyonk makarnası. Bunun da fiyatı ise on dört lira yirmi beş kuruş. Bu da şöyle bir ürün. Şimdi gayet güzelmiş. Hemen şurada ise yine Filiz markasının şöyle mantı makarnası var. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı on dört lira yirmi beş kuruş. Ve Filiz markasının spagettisi var. Bunun da fiyatı ise yine on dört lira yirmi beş kuruş. Hemen burada ise bakalım yassı spagetti var. Yine Filiz markasının fiyatı ise on dört lira yirmi beş kuruş. Hemen burada Cardella'nın spagettisi sekiz lira bir fiyatı var bunun da. Ve burada ise Pasta Veneta'nın böyle spagettisi var. Şu şekilde göstereyim. O da on lira elli kuruş. Ve Barilla'nın spagettisi var. Fiyatı on yedi lira elli kuruş Barilla'nın da. Hemen Barilla'nın şöyle bir de kalem kesim makarnası var. Şöyle de göstereyim. Böyle on yedi lira elli kuruş bunun da fiyatı. Hemen şuna da bakalım. Pasta Veneta markasının şöyle, e, kalem kesim makarnası on lira elli kuruş. Farklı farklı olanlar da var. Bakın şöyle kalın boru da var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Kelebek var. Kalem kesim var. Bir de şöyle boru olanından var. Fiyatları ise bir de fiyonk olanı var. on lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın şöyle devamı var tabii ki. Şöyle burgusu on lira elli kuruş fiyatı. Hemen şuna da bakalım. Burada ise Irmak markasının toz şekeri bir kiloluk. Şöyle göstereyim. yirmi sekiz lira bunun da fiyatı. Bu da böyle bir kiloluk, e, Irmak markasının kristal toz şekeri. Ve burada ise bakın şöyle Safi Beyaz markasının toz şekeri var. Bu da iki kiloluk bir ürün. Fiyatı ise elli beş lira arkadaşlar. Böyle Safi Beyaz toz şeker, e, fiyatı elli beş lira. Ve bir de Aktat markasının şöyle, bu da farklı bir marka. O da yine iki kiloluk toz şeker. Bunun da fiyatı yine elli beş lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle, e, Şafak markasının toz şekeri var. Tabii ki bakın bu delinmiş. Hemen şuradan bakalım. Şöyle bir Şafak markasının toz şekeri, o da elli beş lira. Bu da iki kiloluk bir ürün. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise yine böyle Şafak markasının şöyle, e, bunlar da beş kiloluk toz şekerler. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın Şöyle bir toz şeker. Fiyatı ise yüz otuz dört lira elli kuruş. Bakın. yüz otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. beş kiloluk. Hemen burada Safi Beyaz markasının küp şekeri var. Bu da bir kiloluk dört yüz beş adet var içerisinde. Fiyatı ise otuz bir lira. Ee, ve hemen diğerleri de aynı şekilde bakın. Orada da Safi Beyaz ve Şafak markasının küp şekerleri otuz bir lira fiyatları var bunların da bir kiloluk. Hemen şurada ise tuz var. Bakın bu da böyle rafine sofra tuzu. Fiyatı ise dört lira yetmiş beş kuruş. yedi yüz elli gramlık dört lira yetmiş beş kuruş fiyatı. Ve hemen burada ise bakın şöyle göstereyim sizlere. Efsane markasının unu var. E, fiyatı ise elli üç lira elli kuruş. Şöyle Efsane markasının beş kiloluk unu elli üç lira elli kuruş. Hemen burada Söke Özlüm un var. Bunun da fiyatı ise elli dokuz lira elli kuruş. Şöyle de göstereyim. Bu da beş kiloluk bir ürün ve Efsane markasının şöyle iki kiloluk unu var. Bunun da fiyatı şu an indirimde, hemen göstereyim. yirmi iki lira elli kuruştan on dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Şu iki kiloluk unun fiyatı, bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın şöyle e, Dost markasının sütlerinden var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bu da tam yağlı süt. Fiyatı ise yirmi bir lira elli kuruş. Böyle e, fiyatı yirmi bir lira elli kuruş tam yağlı sütün. Hemen şurada ise şöyle bir göstereyim sizlere. Dost markasının sütü var. Yarım yağlı süt. Fiyatı ise şu an indirimde on yedi lira elli kuruştan on beş liraya düşmüş. Hemen şurada bakalım. Burada ise bakın Pınar markasının sütleri var. Şöyle bu da böyle yarım yağlı sanırım. E, fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş. Ve bir de şöyle tam yağlı olanlarından var. Bu da yirmi yedi lira elli kuruş. Bu da yine Pınar markasının bu şekilde. Şöyle ürünler, bilginiz olsun. Bu şekilde zaten bunları da söylemiştim. yirmi bir lira elli kuruş bu sütlerin fiyatları. Burada zaten Pınar kilolar var. yedi lira kırk beş kuruş. Böyle kakaolu, çilekli. Şöyle göstereyim. Ondan sonra şöyle muzlusu, e, Pınar kilolar. Bunlar Dost. Diğerleri ise Pınar kilo. Fiyatları yedi lira kırk beş kuruş ve Dost'un muzlu, çilekli, kakaolu sütleri de onlar da altı lira yetmiş beş kuruş.
Bir de şöyle sade sütleri var. altı lira elli kuruş bunların da fiyatları. Şöyle de göstereyim sizlere. Arkadaşlar sizler için BİM'de olan güncel fiyatlı temel gıda ürünlerini çektim. Tabii ki indirimli ürünler de vardı. Onları da çektim sizler için. Bunlar hepsi güncel fiyatlı ve indirimli ürünler. Ee, bilginiz olsun. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.